Kulüp, 1950'lerin İstanbul'unda geçen dramatik bir hikayeyi anlatıyor.
Bu kadar yalnız olduğumu, ailem olmadığını hatırlatıyor bana.
Eski bir mahkum olan Matilda, yıllar sonra hapisten çıkar ve bilmediği bir kızı olduğunu öğrenir.
İnsan ailesini seçemez derler.
Rachel.
Aslında seçebilirsin.
Matilda, kızına annelik yapmaya çalışırken bir yandan da geçmişteki hatalarıyla ve dönemin zorlayıcı toplumsal
Çık be karşısına. Yetimhanede yaşıyor kız.
Bunca yıl nasıl ki birbirimizin hayatında yoktuysak,
koşullarıyla yüzleşir. Hikaye, İstanbul'un eğlence hayatının kalbi olan bir gece kulübünde şekillenir.
bundan sonra da varız.
Başroller: Gökçe Bahadır Asude Kalebek, Barış Arduç Salih Bademci, Fırat Tanış.
İsmini bahşeder misin? Eğer olur da bu işi alırsam ilk gece misafirim olmalısın.
Matilda, geçmişte sevgilisini öldürdüğü için hapistedir.
Matilda.
Peşin peşin söyleyeyim de sonra tadımız kaçmasın.
Hapisten çıkınca kızının yetimhanede büyüdüğünü öğrenir.
Aynı duyguları insanın istemez ki.
Rachel annesine kırgındır ve annesinin sevgisini kabul etmekte zorlanır.
Görüşmeyeceksin bir daha o herifle. Sen sevmekten ne anlarsın?
Bu sırada İsmet ile aşk yaşamaya başlar.
Kızın yetimhanede büyümüş oğlum, sen nerelerdeydin bunca zaman?
Matilda'nın kulüpte işe başlamasıyla hayatı tamamen değişir.
Yaşamak istiyorum.
Kulübün parlayan yıldızı Selim Songür hem
Düşünmüyorum.
Işığı geride bırakıp bir daha benim üstüme oynama Matilda.
sahne ışıkları hem de kendi kimliğiyle mücadele eder.
Senin de hayal kırıklığına uğradım.
Dizi ilerledikçe Matilda'nın geçmişteki sırları açığa çıkar ve kulüpteki herkesin hayatını etkiler.
Benim bu sahnede Benim gözyaşının hayal kırıklığına uğra dostum. Ama biz hayal kurmaya devam edelim.
6-7 Eylül 1955 olayları dizide dramatik bir dönüm noktası olur. Rachel, İsmet ve Matilda büyük bir kaosun ortasında kalır.
İsmet kim? Babam kim?
Doğuyla Batı'nın dövüşmesi gibi, sevişmesi gibi, birbirini değiştirmesi gibi.
Finalde hem anne-kız ilişkisi, hem aşk üçgeni, hem de kulübün kaderi izleyiciye duygusal bir şekilde aktarılır.
Bir ülke gibi, Türkiye gibi.